Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <clears throat> Wildcraft oynayacağız arkadaşlar. Dün dediğim gibi yapacaktık canlı yayın ama bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Yani YouTube yüklememe izin vermedi. Herhalde biraz fazla uzun oldu. O yüzden onu silmek zorunda kaldım arkadaşlar. Bugün ya da yarın olacak yani canlı yayınımız. Yani muhtemel bir sonuç söyleyemem. Ya bugün ya da yarın olacak. Yani o yüzden bugün olursa katılmayı unutmayın. Yarın olursa da katılmayı unutmayın. Yani canlı yayınımız olursa hiç katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi burada rakuna <laughs> dönüşebiliyorum abi. Şuna bak. Yaşasın. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de yapacağım. Şuna da şunu tak abi. Tamam. Şimdi e, arkadaşlar rakunla mı oynasak? Bununla mı? Arkadaşlar isterseniz birazcık e, şeyle oynayalım. Martıyla. <laughs> Tabii ki de kurtla oynayacağız. Şimdi arkadaşlar e, çoklu oyuncuya gireceğim. Çok heyecanlıyım. Ay, Allahu Ekber. Şimdi şöyle bir Giant Vadisi'ni seçelim. Hızlı oyun diyelim. Hızlı oyun, hızlı oyun, hızlı oyun diyelim. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar ne yok? Yahu. Evet. Oo, yeah. Oh, oh. Oo, bir sürü kişi oraya gidiyor be. Oo, Rakun'u beğendim. Rakun çok iyiymiş. Hopek. Hey, çok iyiymiş. Rakun'u çok beğendim abi. Allahu Ekber. Bap bir bap bir bap bir bam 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 biri bam biri bam biri bam bam. Of, yüz kırk dokuz vurdu. Allah. Raccoons. Arkadaşlar şimdi çok şey yapacağım.
Dur bir ya. Be ya. Dur be ya. Raru yapıyordu. Bir sürü şey gelmiş çataya, çataya da çitaya da çitaya. Abi bak. Ona ne saçma. Ka bak bu çocuğu seçiyor, şarkı seçmiyor ya. Neyse abi. Yok tekli değil. Aynen tekli değil. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Vahşi Çocuklar'da oynayacağız çünkü hmm, benim görevim vardı biliyorsunuz. O yüzden. Evet. Başlayalım.
Mesela büyük abim annem babam hapishanede ölmüş, çok yalnız büyümüş, çok zor şartlarda büyütmüş, çok büyük abim. Hep eziyeti ondan dolayı. Eziyet derken hani hiç gelmedi, gitmedi, farklı bir arayışı olmadı. Sonradan
Hı. Ne oldu?
Her şey yani baktığın zaman çok kolay. Yani böyle hayatı bir insan, sürekli çünkü ikinci daha çok her şey kalabalık oluyor böyle. Farklı konulara gidiyor. Babasıyla böyle gidiyor. Her şey öteki ayağı da şimdi ada kızım büyük olan Ayşe'nin adı. O hiç. Onu niye böyle yaptın, bu yüzden bunu yaptın, bunu yapmasa gitmesi hiçbir işin ucundan tutuvermiyor. Bu sefer işte Müdüre de abim bir tane şey Ayşe'nin başını tutup bağırıyor. Müdürü hani bunlar Çok seviyorum. Ondan sonra oralar böyle artık oralar hepsini pazar
Evet.
Ha, evet, yani hepsi şeyi var yani. Yani gelirken yolda marketlere dolaşıp o bizim çocuk pazarlarda bir şey bakıyor sen sana balık bize balık balık bana götür bana Çin pazarına satayım diye düşmanı çok sevdim. Hepsini e, alıp getirirlerdi mesela yardım ederdik belki de. Evet, evet. Öyle. Günaydın. İyi kahvaltı yapın o zaman. Afiyet olsun. İyi erkeniz değil mi? Tam, tam bir kahvaltı saati. <laughs> Ne yapayım? İyi. Biz de yeni geçtik içeride. Balık yiyoruz yine. <laughs> İyi, iyi, ne yapalım? Öyle. İyi, bir şey yapalım. İyi. Müşteri oluyor. Müşteri oluyor. İşte. İyi bir yaramazlık yok. Evde de kahvaltı yapmadan ilk önce her zamanki gibi tabletin <laughs> başında.
Tabletin başına.
Tabii sen işe gitti. Biz de Naciye teyzemle oturuyoruz, keyif yapıyoruz keyif. <laughs> Benim yüzlerim yok. Balkona da çıkamıyor. Soğuk ya, rüzgar var çok. Hı hı. Güneş var ama rüzgar bayağı tek rüzgar sonra şey olmuş. Yani soğuk. Hı, öyle <laughs> Evet, biz bağırmadan <laughs>
Evet arkadaşlar. Neden konuşmadım ben de bilmiyorum.
İnşallah.
<laughs> Bir saat üç sekiz dakikadır konuşmadım ya.
İnşallah inşallah. Uykudan başka kaçamıyor. Naciye teyze aramızda.
Oh kafam. Ay. Oy.
Uyumuyor. Uyumuyor. Ya öyle çok bir yaramaz bir çocuk değil.
Kurt kovalıyor beni.
Evet, çok bir yaramaz çocuk değil yani. Maşallah var. On sekize geldi. Böyle büyüdü ama kocaman oldu. Evet canım. <laughs>
Ben şey yapmak istiyorum.
Tabii önünü veriyor.
He, yan geliyormuş bak.
Evet.
<laughs> Yan geliyor. Evet, yarım haftalık oldu artık. Olamadı kocaman oldu.
Evet, tabii zaten
Evet. Hadi oldu, sağ olun.
çok tatlı oldu Meral.
Şimdi onlarla gidelim. Bizim herhalde. Teyzenin
Ah kafam. Ay. Ay. Arkadaşlar vurup duruyorum çok. Ay. Bak yine vurdum.
Password, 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 password. Neyse arkadaşlar. Allahu Ekber. Ay. Ana. Bunu gerekiyor. Bu, bu kaç dakika? on dokuz dakika. Bu elli beş dakika.
Ne zaman gitmişler Felda'ya?
Hiçbirinde ise kurt. Sırtılan yere gelmez ya. Zılan paradan kaldı çok. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.